Merhaba arkadaşlar.
Hmm. Hangi arabasını seçsem lan?
Başlattım başlattım.
Merhabalar. Oğlum, oğlum, oğlum bu benim.
Karavan mı?
Evet.
Dur biniyorum.
Arkadaşlar bugün kamp yapmaya gideceğiz.
Evet.
Arkadaşlar Gan Ganze gibi kamp yapmaya gideceğiz. Hadi o zaman geçelim, hadi gel. Oğlum ka- kampını çıkarsana.
Ne?
Araba çıkar. Mehmet sürsün.
Dur ya. Ben kendime şey yapacağım. Seninle kalacağım ben.
Arkadaşlar ne gide- gidelim mi?
Gidelim hadi.
Oğlum araba bana çarpıp duruyor. Ben ne yapabilirim? Oğlum senin ta ehliyetin ben.
Kanka!
Efendim?
Bekle.
Ne?
Bekle.
Ne?
Bekle bekle.
Kanka atladın mı?
Evet yanlışlıkla gel ya.
Dur geliyor doğru.
Arkadaşlar bizim böyle şeyimiz oluyor. Lan!
Param var.
Bindim.
Kılıcım var.
Lan!
Artık yeter. Araba çıkar.
Tamam be, ben de kendime bir araba, <clears throat> araba çıkartayım.
Karavan çıkar. Karavan çıkar.
Tamam.
Neyse dur dur vazgeçtim gel. Ya da çıkar. Çıkar, ben bekliyorum.
Aa!
Bekliyorum, dur karavan çıkar.
Çıkarttım ben. Arkandan geliyorum.
Karavan çıkar sen.
Dur çıkarıyorum.
Oğlum senden karavan istedim. Taksi, taksi değil. Heh, tamam. Beni takip et.
Sen yürü.
Takip et.
Arkadaşlar. Sürüyorum sürüyorum. Nereye gittin lan? He, sağa dönmüş. Sağ mı sola mı? Vallahi ben sağ sağ solda bilmiyorum. Ben yoldan niye gidiyorum ben? Direkt gideyim işte çarpa çarpa. Nereye gidiyorsun?
Oğlum, oğlum şuraya çekecektim lan.
Kanka tam tam yanına çekmeyeceğim ya bu sefer.
Niye?
Birazcık uzak olalım.
Kanka niye lan?
Kanka dur güneş.
Evet. Kanka dibine çekeceğim, vazgeçtim.
Kanka güneşlenmek için. Ne?
Kafam karıştı benim de. Dibine çekeceğim. Kanka ne yaptım ben ben? Neyse böyle olsun, böyle olsun. Böyle olsun, ne yapalım artık. Süreceğim kadar. Benim de nasıl bir araba sürdüysem şuna bak. L şekli verdim araba. Tövbe estağfurullah. Bu şuna biçim böyle.
Ben bir bakayım. Oğlum ne yaptın?
Evet bu benim arabam. Gördüğünüz üzere.
Ya oğlum arabanı çek ya.
Tamam tamam çekiyorum. Arkadaşlar biraz.
Senin yapacağın için. Senin yapacağın işte böyle olur.
Kanka ne bana küfür etmeye çalışıyor? Oldu mu?
Kanka, kanka zırlama. Heh, tamam.
Ne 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 zırlayacağım la?
Kılıç falan, kılıç ya da şey vereyim mi para? Ya da telefon.
Ben kask yapıyorum.
Bak sana eşyalarımın hepsini vereyim. Para.
Oo para para. Ver kız. Uf.
Kılıç.
Ver. Ver. Hey. Kılıç istemiyorum.
Yerinde dur.
Kılıç istemiyorum. Yatak aldım ben de.
Al.
Hı.
Al sana telefon. İstiyor musun?
Yatıyorum ben. Yatıyorum.
Oğlum bu yer altında yatak mı be?
Allah tamam. Arkadaşlar çimen. Çimen renginde.
Oğlum, oğlum bu güneşlenmek için. Havada güneş var mı?
Neyse arkadaşlar. Evet. Evet Kayra'nın şeyini. Aa!
Evet, bir videomuz daha sonuna geldik. Şaka şaka.
Ne sonu lan, daha beş dakika oldu.
Harbi lan. Şaka yaptım.
Kanka ben gidiyorum buralardan ya. Sevmedim ben buraları. Kendime bir tane ev yapacağım.
Kanka o zaman başka bir yer. Kanka o zaman. Kanka hayır, burada, burada kalalım.
Kanka hayır ya. Gidiyorum ben, bay bay. Dağdan tepeden.
Kanka dur lan. Kanka dur lan. Kanka o kadar emek verdik, emek.
Hayır kanka ben gidiyorum artık. Yapamadım yani.
Ev mi yapacaksın?
Evet ev yapıyorum.
Kanka arada sırada gel. Allah'a emanet ol.
İnşallah.
Daha inşallah diyor ya. Oğlum bak şimdi. Kılıçla mı öldürülmek istersin yoksa arabayla mı?
Ne?
Kılıçla mı öldürülmek istersin araba mı?
Araba. Çünkü çünkü arabayla beni öldüremezler.
O zaman, o zaman şimdi dikkatli ol. Senin ağzına burnuna çarpacağım.
Sıkma.
Neredesin?
Kanka dur. Bisiklet al. Bisiklet. Kanka dur ya. Kanka bulam be, beni bulamazsın.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Biz, biz kamp videosu çekmeyecek miyiz hiç?
Arkadaşlar şimdi Kayra kampta kalacak. Ben normal evde kalacağım.
Bu Allah senin cezanı vermesin. İşte böyle arkadaşlarını satıyorlar.
Ne? Gerçekten bu satmak mı? Ben yaşayamadım, edemedim. Gidiyorum ben. Yani bu normal bir şey.
Oğlum bari yanında tam bir günlük. Dur ben senin yanına şöyle gelebilirim. Benim bedava.
Arkadaşlar bunun beyni yok ki. Beyin bedava olsun.
Hmm, onun ilk önce bana değil kendine sor.
Ne?
Lan kaldım. Kanka kaldım burada, yardım et.
Kanka oyundan çık. Oyundan çık. Şey var ya bizim her zaman yaptığımız yer. Hani oraya gel.
He.
Sen de kendine bir ev yap.
Kanka, kanka arabam niye silmiyorum lan? Benim bedava.
Senin beynin mi var? Neyse arkadaşlar beyinle konuları açmıyoruz.
İlk önce sen
Herkesin beyni vardır İnşallah. Yani benim olmasa da neyse.
birisinin yok.
Perdeleri kapat.
İsot.
Aynen öyle, iş atım yok.
Birisinin yok. İsot'un İsot'un beyin açılmasına gitmesi lazım.
Terapiye gitmesi lazım. Terapi.
Aha, terapiye gitmesi lazım. Terapiyi bilmeyenler psikolog.
Yani. Şimdi sen başladığımız yere gel. Gel tamam mı? Kendine bir, bir ev yap tamam mı?
Yapacağım. Hatta
Başladığımız yere gel. Başladığımız yere gel. Ben seni nereye ev
evimi yaptım. Hatta evimi yaptım.
ne nereye yaptın?
Valla en üst kata yaptım.
En üst kat ne?
Götürürüm sonra seni. Benim evde kalansın.
Kanka ben de kendime ev yaptım da senin evini bulabilirsem.
Oğlum azıcık evim değişik lan.
He tamam ben bak buradayım. Bu ne lan? Karavanı getirmiş önüme.
Lan.
Benim evimi zi ziyaret, ziyaret, ziyaret edelim.
Oğlum ne ne ya? Güzel işte. Ev evdir.
Benim evim nasıl? Fıstık gibi.
Oğlum dur lan. Evine gelmedim. Ama bu evin garaja sığacağını sanmıyorum.
Bizim evin garajı var.
Benimkinin de var da. Bu serviste nasıl sığacak?
Vallahi ben onu onu bilmiyorum. De denize gidiyorum ben, geleceğim mi? Yani havuza.
Ama bak sonra ne yapalım söyleme, evleri silelim. Ondan sonra kampta yaşayalım.
Tamam hadi gel birazcık daha yapalım. Saklambaç oynayalım mı?
Oğlum senin evin nerede?
Saklambaç şurada.
Hayır da senin evin nerede?
Şurada bak.
Ha şu mu? Güzelmiş.
Tamam hadi. Şimdi biz havuza gidelim ya.
Oğlum, Oğlum dur lan, evimin kapısını kilitlemedim.
Ben senden daha hızlıyım. Kitle hemen yukarıda.
Hı? Bilmem. Sırtımız yere. Oğlum niye kilitlenmiyor lan?
Aa, kitle. Aman.
Oğlum kilitlenmiyor.
Kanka bir şey olmaz. Neredesin sen?
Kanka. Kanka ben evimi sileceğim.
Tamam sen söyle.
Sildim ben. Ben karavanda yaşarım.
Tamam gel o zaman.
En iyisi kara.
İlk başladığımız yere gel.
Hocam. Ha biliyorum biliyorum o havuzu.
Orada havuz var ya, orada yüzüyorum ben. Allah'a emanet bir şekilde.
Tamam.
Arkadaşlar havuzda havuzda gizem olduğunu biliyor muydunuz?
Allah'a emanet ol.
Gizemler videomuzda.
Ya onu, ya onu çektik.
Ama dur. Belki bazı arkadaşlarımız izlememiştir. Ne biliyorsun?
Arkadaşlar izleyebilirsiniz. Ya gel şimdi hiç dert etme.
Evet, görüyor musunuz? Kafamın yarısı girdi bile. Ama size...
Sana bir şey söyleyeceğim. Uçacağız.
Arkadaşlar bu videomuzdan sonra gizemler videomuzu izleyin. Burak evindeki gizemler.
Bir şey söyleyeceğim. Uçacağız uçacağız. Uçakla gideceğiz bildiğin, hadi gel.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Oğlum arkandayım lan, arkanda. Arkandayım.
Nerede? Hı. Bineyim mi arabaya?
Bin.
Bindim.
Binmedin ha.
Bindim.
Şimdi.
Paralar bir de.
Tamam hadi gel.
Şu efektleri.
Uçağa, uçağa bin. Arabayı park edeyim mi?
Kanka yok.
Edeyim. O kadar da değil. Hayvan değiliz yani.
Kanka ne diyorsun ya? Hayvan var ya. Aa, şeye mi geldik?
Evet. Hadi. Aa şu benim valizimdi lan.
Kanka ben de valiz.
Aldım. Üstüne tıklayarak al.
Ben de valiz istiyorum. Şunu sil. Valiz.
Hadi gel kanka.
Kanka dur.
Kanka. Kanka. Kanka valizleri sil ya, gerek yok.
Kanka valla. Şimdi biz uçağa mı bineceğiz? Aa bu, bu ne? Buraya valizleri koyuyoruz. Gerizekalı. Kendin bilmiyor. Neyse ama biz arkadaşlar kolay yolu bulmuşuz.
Gel. Uçaktayız kanka.
Uçak.
Kanka uçaktan atlayalım.
Tövbe estağfurullah. Böyle uçak mı olur kız?
Atladım. Uçaktan atladım.
Ne, nasıl atladın? Ha?
Şu paraşüt şeyine bas. Paraşüt şeyine bas. Üstüne bas. Atlarsın.
Dur, başlıyorum. Abu bu ne?
A- atladın mı?
Atlıyorum.
Aa bak üstümdesin.
Zıplamaya bak, orada zıplama var.
Zıp zıplamaya mı gittin? Abo lama gibi gidiyor valla.
Hmm. Kanka uçağa binelim gel ya.
Oğlum bizim
Uçağa binelim.
uçağı mı?
Evet. Gelsene.
Bizim araba çalındı mı la?
Gel lama. Sen lamasın.
Niye?
Niye?
La bana, bana demeyecektin.
Gel.
Niye? Oralet. To karelet moralet mujlu. Mucukanla bisikleti karpuzlu. Yanında çukre fıstık tuzlu. Yandaki kızın ismi şu şu. Köpeğin adını da gel bana küçük. Ye, oralet mujlu. Ni al.
Arkadaşlar ku...
Sen de söyle.
Heh.
Oğlum uçtum lan.
Yeah. Çaycanı gittim örtü muzlu. Muzlu kamsa getir karpuzlu. Yanında çok ödüyor fıstık tuzlu. Tuzlu kamsa getir bana soslu. Tepedeki kızın ismi Susu. Onu seviyorum ve gözlerim sarsı. Köpeğine gel bana küçük küçük. Orelti muzlu. Niye?
Evet. Hmm.
Kanka neredesin? Uçağa binelim gel.
Polis karakolunun içindeyim ya.
Uçağa binelim.
Ben polisim. Ben polisim.
Köpeğine gel bana küçük küçük. Orelti muzlu. Ben polis olayım da.
Ondan. Bana bir tane ev lazım arkadaşlar. Çünkü ben polisim.
Ben de kendime bir ev yapayım. Zaten benim evim var.
Oğlum, oğlum sen bana kopya çekip duruyor musun?
Hı?
Polis oluyorum, polis oluyorum.
Kanka ne alakası var?
Kanka ne alakası var? Çok alakası.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kırmızı.
Gel gel bırakayım gel.
Kanka ben geldim bile.
Gel gel bırakayım.
Geldim. Ben evimde kendi kendime basketbol oynuyorum.
Kanka evi. Aa dur ben de geleyim, basketbol oynarız.
Köpeğine. Altay'ın.
Hocam.
Kameralardan bakacağım. Geldiğimde kapıyı açarım.
Tamam tamam. Benim evimin arkasında park var.
Ne? Hemen parkın oraya gidiyoruz.
Evet park. Ulan ulan aşk gözlüğü yapacağını biliyorum. Gel gel.
Dur geliyorum.
Ben seni sokar mıyım? Ben seni sokar mıyım?
Niye çakmıyor?
Ulan kapta beni terk ettin.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kaç yıllık arkadaşım. Beni bir parkına sok.
Ben şaka yapıyorum ya. Şaka yapıyorum.
Hadi ev yap.
Hmm. Lan arabamı kaçırıyor.
Ev yap.
Oğlum dur lan, evimi silmiştim ben.
Yap. Burada da park.
Oyundan çıkıp tekrardan geliyorum ben.
Tamam. Şimdi beş.
Hadi yap. Bana bir sigara daha. Yerim ki kalbine bir hesap. Hesap. Evet. Yeah, oralet. Sokareleti moraleti muzdu. Müzikanesi kiti kalp buzdu. Yanında şöyle fıstık tuzlu.
Hızlı gel.
Köpeğin adını da gel bana küçük. Oralet muzlu. Ni. Efendim.
Kanka birinin parkına girdim.
Kanka ayısın.
Kanka ama var ya. Ne ayısı lan.
Four.
Köpeğine gel bana küçük küçük. Orası muzlu.
Seven. Oğlum başlangıca girdim, buraya Kevin yazıyor.
Köpeğine gel bana küçük küçük. Artık muzlu.
İlk önce okula giden kazanır.
Kanka gel buraya bak kapıyorlar. Senin yerini kapıyorlar. Tutuyorum burada.
Yemin et.
Kanka çabuk gelin.
Koş.
Gelin. Kanka Hüseyin Bolt muyum ben? Oğlum ne biçim bir laf be.
Tövbe estağfurullah.
Oğlum lama.
Sen lamaz.
Lama. Niye? Lamalar. Oğlum lama gibi hareketler yapmayın lan.
Hocam ben muzlu oralet seviyorum. Bir de fıstık seviyorum, tuzlu. Sen neresin oğlum? Muşlu.
Yanlış söylüyorsun. Öğretmenim ben bir tane oraya da çizdim muzlu.
He.
Bir fıstık çizdim tuzlu. Oğlum sen neresin muzlu?
Muş muş.
Muz. Oğlum evimi kapıyorlar.
Koş.
Oğlum bu sen misin?
Evet kanka bak birinin evine gireyim mi? Bak gel. Gel. Zıpla.
He oradan giriyor. Oğlum yine evime bir şey oldu. He buradan giriliyor. Aa bak şurada park var.
Kanka gi- gi- gidip oynayalım mı? Gel. Oynuyorum ben.
Oğlum lama mısın lan?
Lamayım.
Niye? Oğlum sen neredesin?
Ben öbür oğlanın parkındayım.
Oğlanım mı? Oğlum dur lan. Ben ben bir tane parklı bir tane ev yapacağım. Öyle bir tane ev var.
Çıktım.
Yapayım mı?
Yap.
Öyle parklı ev. En parklı ev benimki olacak. O adamınki sadece arkasında park var. Benimki önlerinde de olacak.
Kanka benim benim zilimi biri çalıyor. Ben hemen güvenlik kameralarından bakacağım.
Kanka evime bak.
Kanka fakir biri benim evime çalıyor. Oğlum bu ne?
Evet.
Yuh. Girdim ben.
Garaj yok. Evimde kalacağım mı?
Kalacağım. Lan çocukluk anılarıma döndüm.
O zaman evini sil. Evimde kalacaksan sil. Yok. Çünkü burada kalacaksın sonsuza kadar. Çünkü kapıyı kilitledim.
Kanka bir yere git ya.
Dur dur. Ben bir tane kızı banlayacağım.
Kanka aç kapıyı aç. Kanka benim zilim de bu çaldı işte.
Kanka dur.
Aç kapıyı.
Açacağım dur.
Kızı banladım.
Babam ol.
Abone Abone oldum. Ya kız bir de aboneymiş.
Kanka babam ol yazıyor orada.
Lan oğlum o, o kız bir, benim banladığım kız.
Kanka git. Gidip alalım ya, gel ya. Acıdım ben.
Abone. Dedi ki abonem abonem ol.
Git, gidip alıyorum ben. Gidiyor.
Abonem ol dedi ya.
Gidip alıyorum ben.
Gidelim alalım. Kucağında getir buraya.
Tamam.
Lama. Kanka ben sana kapıyı açarım.
Tamam dur. Kı kızı arıyorum. Heh.
Fakir ya.
Yazıyor.
Neyse lama. Hani lama diyorduk ya, o kız lama olabilir. Hey. Oğlum evimde kaydırak var. Kaydırağından kayacağım ben. Evim güzel mi lan? He? Evim güzel mi? Bir daha seni evime sokmayayım.
Geldi geldi geliyor.
Evim güzel mi? He?
Dur ka ka kapıyı aç, getiriyorum.
Beğendin mi? Oğlum dur lan, bir kaydıraktan kayamadım. Şimdi kaydıraktan kayıyorum. Kaydırak nerede? Ya oğlum lama. Heh. Anasını satayım, çok güzel. Geldin mi?
Geldim. Kapıyı kilitle. Kaçmasın.
Abonem. Sen benimle abone. Sen benim abonem ol. Sen bana abone oldun mu yazsana.
Kanka nereye gitti kız? Oyundan çıktı.
Yaz bir.
Kanka oyundan çıkmış bebe. Kanka onun ismini bak, onun ismini sana söyleyeyim mi?
Ma
Arkadaş olalım. Arkadaşlık isteği yolluyorum.
Lan oğlum dur dur, yollama yollama.
Kanka ben yollayacağım ya.
Arkadaşlar neyse sen yol sonra yolla. Arkadaşlar siz de böyle evimize gelip Roblox oynarsanız size de arkadaş yapabiliriz. Abone olun ve like atın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ab kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Oğlum şaka Oğlum şaka yaptık.
Bir videonun da bir videonun da sonuna geldik.
O kız bana abone ol yazdı.
Bir videonun daha sonuna geldik.
O, o kız bana sadece abone ol yazdı.
Kanka bir, bir sus bir sus. Bir videonun daha sonuna geldik.
Hayır gelmedik lan, bir evimizi